Anne, anne.
Efendim çocuklar, ne oldu?
Bizim canımız Danone çekti. Bize Danone ver.
Yok çocuklar, olmaz. Kahvaltı etmeden Danone yemek yasak. Hadi gidin biraz oyun oynayın, ben kahvaltıyı hazırlıyorum, tamam mı? Evet, ben de kahvaltıyı hazırlayayım.
Ada, Ada gel Danone alalım. Anne, al sen bunları, kaşık getir.
Abi de.
Hadi odasına saklanalım. Anne görmesin. Hadi Ada. Gel açalım.
Bu seninki.
Ver bana açayım. Ben açayım. Tut bunu sen. Al. Tut, tamam. Al sen bunu. Kaşığı da al. Ye. Hadi. Kabukları buraya koy. Tadı çok güzel.
Tadı çok güzel.
Çilekli.
Çilekli.
Umarım anne bizi görmez.
Evet, dolaptan kahvaltılıkları alayım. Aa, buraya ben 6 tane Danone bırakmıştım. 4 tane var. Acaba çocuklar mı aldı? Kesin Ada'yla Ayaz aldı. Çocuklar, Ada, Ayaz neredesiniz? Nereye saklanmışlar acaba? Bir koltuğun arkasına bakayım. Burada yoklar. Bu koltuğun arkasındalar mı? Yo. Çocuklar, neredesiniz? Nereye saklandı bu şaşkın çocuklar? Çocuklar, neredesiniz? Aa, çocuklar buradaymış. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Oyun oynuyorduk anne.
Öyle mi? Ama ben dolapta 6 tane Danone koymuştum Ayaz. 4 tane kalmış. Siz mi aldınız Ada?
Hayır.
Ayaz, siz mi çıkardınız dolaptan? Söyleyin bakın, kızmayacağım.
Hayır.
Bakın, size kahvaltıdan önce Danone yemek yasak dedim. Siz aldınız biliyorum. Nereye sakladınız söyleyin çabuk Danone'leri.
Almadık anne.
Biz almadık anne.
Siz mi aldınız Ada? Bak söyle. Kızmayacağım.
Yok anne.
Tamam çocuklar, hadi gelin, kahvaltı hazırlıyordum. Bu ne? Aa, Danone kapağına benziyor. Danone'nin kapakları bu Ayaz. Hem de masanın üzerini kirletmişsiniz. Siz aldınız. Nereye sakladınız söyleyin hemen.
Söylemeyeceğiz.
Yürüyün.
Söylemeyeceğiz.
Yürüyün bakalım, ceza alacaksınız. Şimdi size hapis cezası vereceğim. Yürüyün önümde. Hadi içeri gidin bakalım.
Danonelerin yerini söyleyene kadar hapiste kalacaksınız. İşte böyle hapiste bırakacağım sizi.
Çıkar bizi.
Çıkarmayacağım, hayır. Danonelerin yerini söylemeden sizi çıkarmayacağım. Nerede sakladığını söyle Ayaz.
Söylemeyeceğiz.
Söyle.
Hemen söyleyin Danonelerin yerini.
Söylemeyeceğiz. Anne çıkar
Tamam.
Söyle.
bizi.
Siz bilirsiniz. Ada, Danone'nin yerini söylersen seni çıkarırım. Yerini söyle kızım.
Söyleme Ada. Söyleme.
Söylersen çıkaracağım seni kızım.
Tamam.
Nerede yeri?
Hı? Onlar.
Nerede sakladınız kızım? Söyle bakalım.
Kapının altına.
Tamam kızım. Gidip bakacağım. Kapının arkasındaysa seni hapisten çıkaracağım. Gidip bakayım kapının arkasında mı? Bakalım. Evet Ada, senin Danonen kapının arkasında. Adanın Danonesi kapının arkasındaydı Ayaz ama senin Danoneni göremedim. Başka yere saklamışsın galiba. Al bakalım kızım sen. Ama yine de cezalısın kızım. Neden benden izinsiz Danone'yi yedin kahvaltıdan önce? Hadi sen çık bakalım, seni çıkaracağım dedim yerini söylersen. Sen de orada kalacaksın Ayaz. Yerini söyleyecek misin?
Hayır anne. Yemiyordum ki ben.
Hayır Ayaz, yiyordun. Nasıl yemiyordun sen?
Yemiyordum ki ben anne.
Yiyordun Ayaz. Bak iki tane Danone eksilmiş dolaptan. Bir tanesi işte Ada'da. Ada hala yemeye devam ediyor bu arada Danone'sini. Daha kahvaltı etmedik. Sen de Danone'nin yerini söyle, seni çıkarayım. Yoksa tüm gün boyunca o hapisin içinde kalacaksın.
Tamam anne, söylüyorum. Oyuncak kutusunun arkasında.
Tamam, gidip bakayım. Eğer oradaysa seni de çıkaracağım Ayaz. Gidip bakayım oyuncak kutusunun arkasında mı acaba? Bakayım. Aa, evet buradaymış. Evet Ayaz, oyuncak kutusunun arkasında. Hani yemiyordun? Hani yemiyordun Ayaz? Seni şaşkın şey.
Yaptım.
Hadi al bakalım Danone'ni. Bir daha anneyi kandırmak yok, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen de çık bakalım. Hala Danone'leri yemeye devam ediyor bu şaşkınlar ya. Kahvaltı edeceğiz diyorum size çocuklar. Kahvaltı edeceğiz. Bir daha sakın benden izinsiz bir şey çıkarmayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı Ada?
Tamam.
Sizi gidi şaşkınlar.